Artan sosyal medya mağduriyetlerinin önüne geçilmesi için yeni adımlar atılıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan kanun teklifiyle her ilde sosyal medya inceleme komisyonlarının kurulması öngörülüyor. Komisyonlar yirmi dört saat gibi kısa bir sürede karar alarak yaptırım uygulayabilecek.
Sosyal medyada her geçen gün daha fazla insan mağdur ediliyor. Bu durumun önüne geçilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yeni bir kanun teklifi sunuldu. Teklife göre her ilde bir sosyal medya inceleme komisyonu kurulacak.
Cinsel e, taciz, tehdit, e, kamu güvenliğine karşı işlenen suçlar, e, yine ekonomi ticari açıdan yine e, bütün kamu ilgilendirecek olan bu tür suçlar gibi bir takım eklemelerimiz yapılmış durumda.
Kurulan komisyonlar sosyal medyadan işlenen suçlarda inceleme yaparak yaptırım uygulayabilecek.
Erişimin engellenmesi, içeriğin kaldırılması şeklinde gerçekleşecek. Eğer sosyal ağ e, yöneticileri bunları yerine getirmezlerse de e, işte üç yüz bin liradan bir buçuk milyon T L'ye kadar bir para cezası ve akabinde de tekrar yerine getirilmiyorsa da yine kademeli olarak bu ceza artacak.
Sosyal medya ile ilgili suçlarda halihazırda Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'na şikayette bulunulabiliyor. Yeni düzenleme ile kurumdaki yükün hafifletilerek sürecin hızlanması hedefleniyor.
Kurulan sosyal medya komisyonlarının yirmi dört saat gibi çok kısa bir zaman zarfında karar alma yetkisi bulunacak. Hatta bir milyon nüfusu aşan her bölgede birden fazla komisyonun görev alması öngörülüyor.
En azından hem bu süreç birazcık daha hızlanmış olur, hem de böyle kolayca işte bu sorunların ya da bu tip davranışların en azından yaptırım uygulanmış gibi olarak da önüne geçilmiş olabilir diyebilirim.
Hakkımızı savunmak için ya da hani yaşadığımız mağduriyeti göstermek için daha kolay olacak. Faydalı olacağını düşünüyorum.
Teklifin yasalaşmasıyla sosyal medya mağduriyetlerinin ve dezenformasyonun önüne geçilmesi amaçlanıyor.